Bekle, aynı yerde olalım da ondan sonra canlı yayını yap.
Başlat, yayını başlat dedim kanka şu anda ve canlı yayındayım.
Kanka dur, neredesin?
Evet, yayındayız.
Ne oynayacağız?
Yayındayım kanka. Minecraft oynayacağız. Hadi gel Minecraft'a.
Tamam, geliyorum kanka. Login. E. Neredesin kanka?
Bir saniye kanka.
Bed Wars mı, Egg Wars mı?
Hop. Minecraft'a giriyorum.
Egg Wars'tasın.
Girdim.
Geldim. Selam kanka. Kanka ben iki kişiliğin önündeyim.
Ben de yanındayım kanka. Senin.
Uhu. Kanka sen çok kasıyorsun.
Çok mu kasıyorum?
3. Kanka leader bekle. Ne seçelim? Hangi harita?
Harita ne olsun bilmiyorum ama Kubbeli Adalar, Kubbeli Adalar, Kubbeli Adalar.
Tamam gir. Bir dakika kanka, günlük limit asıldığı için oynayamazsınız. Limitsiz oynayabilmek için VIP olmanız gerekiyor diyor kanka.
O zaman normal, normal.
O yüzden aynı anda yumurtaya tık.
Aynen, aynen.
3, 2, 1, go.
2, 1. Tıkla. Kanka elmasa gel.
Elmas.
Elmas. Tamam. Çok güzel.
Tamam aynı. Tamam.
Evet arkadaşlar, yayındayız.
Evet arkadaşlar bu. Oho, yayın time. Değil mi kanka?
Yayındayız.
Yayın time. Kanka o taraf senin, bu taraf benim, hadi bakalım.
Hı-hı.
Kanka bu arada ben senin yayınına bakıyorum hemen.
Bak kanka.
Nasıl gidiyor diye.
Ben birazcık film çekeceğim ama. Bir saniye. Ben de yayına bakıyorum.
Kanka yayın biraz bayağı bir geriden geliyor kanka. Şu an yayın biz yumurtaya tıkladığımız anda.
Ha? Kanka normal yani yayın, bütün herkesin yayını böyle.
Hani kanka bir dakika, benim de videom yayında kanka, ben de onu hemen bir şöyle kapatayım.
Tamam.
Kanka bir dakika. Ben kasılıyorum kanka. Şöyle bir oynayayım, bir şey şöyle bir yapayım, şöyle bir yapayım.
Kanka sen bir oynasana. Bir oyna şöyle. Şöyle bir oyna.
Bir dakika kanka, bir dakika bir şey yapacağım.
Kolunu şöyle bir oyna. Oynat kolunu. Evet arkadaşlar, şu anda yayında bulunmaktayız.
Ya abi.
Ama yayını birazcık...
Kanka.
Efendim kanka.
Benim attığım videoda yanlış video atmışım.
<laughs>
<laughs> Şu videoyu sil ya.
Kanka birazcık sesini bağırarak konuşur musun?
Ayrıntılar.
Yayındaki kişiler muhtemelen sesini sesi kötü geliyor gibi.
Tamam o zaman şöyle bir yapayım. Hoppa! Sesimi nasıl kanka?
Tamam.
Bum bum headshot, bum bum headshot, bum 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 headshot. Dosyası kanka benim de videom bir dakika.
Ama kanka yayında böyle hareketler yapma. Anladın mı?
Kanka oha. Kanka bir 64'lük şeyim olmuş şey yaparken. Şunu yayınlayacağım. Üstte. Yine.
Tamam. Kıyafetlerimi giydim. 60. Oh, oh biri vurdu kanka, geldi geri.
Can.
Geldi geldi. Kanka yumurta kırıldı. Sen
Ben aşağı düştüm.
aşağı mı düştün? Ay, kanka sesin iğrenç geliyor.
Şimdi
Oğlum. Ege bağır. Ege sesin yine kötü ya.
bir dakika bekler misin kanka? Ben bir şeye bakacağım. Şu senin yayınına bak.
Ayrıla bas kanka.
Ha, ayrıla bastım. Şimdi bekle kanka. Ben senin yayınına bakayım bu arada kanka. Arkandayım ben. Tıkla kanka. 3 2 1 tıkladım.
Bir tıkla. Kanka elmas.
Aynı yerdeyiz.
Mürekkep, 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 mürekkep.
Oğlum tamam. Mürekkepteyim kanka. Şimdi ben senin yayınına bakayım mı kanka bir yayın nasıl?
Mürekkep.
Şöyle bir sesini de birazcık kısacağım kanka. 66 alacağım sesini. Deniz Aydemir yayında. Diyeyim. Bakıyorum. Başlamadık değil mi?
Yayın akışı güzel mi?
Kanka şu an yayın nerede biliyor musun?
Hı. Çok eski, geriden gelir tabii bak. Şu an öldüm kısmında değil mi?
Kanka o kadar kanka o, hayır hayır. Kanka abi 64'lük şeyim olmuş dedim ya.
Ha, orada. Orada kanka normal bir şey bak.
Orada.
Bütün yayıncılar öyle.
Hayır, bir de senin yayın kaliten de kötü kanka.
Kötü tabii ki oğlum. Kötü olacak.
Yayın kalitesi kanka benim yayın kalitem senden daha kötüdür de.
<laughs>
Kanka ben direkt çöküyorum. Başka demir var mı? Demir başka bir yerde. Demir yok. Ha orada var kanka. Bayrak. Bayrağın orada. Bayrağın orada. Hadi yallah koç. Ben kanka ben direkt adamlara gideceğim ya. Direkt adamlara gidelim mi?
Tamam.
Ha?
Tamam.
Adamlar hapsi olmadık. Adamlar hapsi olacak şimdi. Net olacaklar ama hapsi olmadan kaçalım. Gel kanka. Al kanka. Al kanka. Çabuk al. Çabuk al. Çabuk al. Zırhını alalım kanka. Zırhını alacağım. Bir tane de kılıç alacağım. Kanka koş. Koş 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 koş. Gel kanka. Gel kanka. Koş gel gidelim. Gel gidelim. Koş koş. Kanka gel.
Geliyorum.
Hadi kanka.
Yok yok bende.
Blok mu kalmadı? Bende var.
Kanka kanka dal çabuk gel. Çabuk gel. Gel gel.
Oğlum ne oluyor?
Gel.
Benim çok fazla şey var.
Hop. Evet, yayında birazcık lag var kanka. Öyle. Kanka adamlar kırıldı. Kanka adamların ikisini de aldım kanka. Şu rahatız kanka. Yan taraftan beslenebilir.
Tamam.
Oh oh oh. Ama kanka benim bir şeye ihtiyacım var ya. Kanka adamlar her şeyi açmış biliyor musun? Oh mis gibi. Gel kanka gel gel, biz bu base'ten beslenelim.
Kanka çok kötü ya.
Gelsene.
Çok fazla ya.
Hı?
Oğlum koyduğum her blok yok oluyor.
Evet senin lagın. Kanka çabuk gel çabuk. Oğlum buradaki her şey çık çık. İyi ki öldürmüşüm. Kanka adam geliyor bana. Oh, kaç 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 kaç. Ben bunlarla ölemem acı. Ben bunlarla ölemem acı. Çıkarım ben böyle, yolumu da yaparım. Ama ben bunlarla ölmem. Ben kim öldürdü bize? Kim? Kim? Kim?
Bilmiyorum.
Kanka nerede o adam? Nerede? Adamın yerini söyle bana. Adam nerede? Adam nerede? Gördüm o adamı. Aşağı aşağı. Aşağı aşağı. Ben bir takımı yok edeceğim az önce.
Yat aşağı, yat aşağı.
Buraya gel. Kanka.
Öldüm ben.
Helal olsun sana.
Helal lan sana.
Siz kimsiniz? Hayırdır birader? Ha, kime geliyorsun yani?
Helal sana.
Ne sorunun var benimle? Öldüreyim isterseniz sizi. Alırım mı tek ayağımla? Ayağım. Dikkat edin sizi öldürmeyeyim. Uzak durun benden. Ben bu adamları da kıracağım. İnat ettim. Ne bununla? Açtım sizi. Şimdi sizin babanızı. Hop. Selam merhaba. Hop. MVP. Biliyor mu kanka?
Hı.
Kanka ayrıla tıkla.
Ayrıla tıkladım kanka.
Ben de tıkladım. Tamam. Lobi kaçsın mı? Ben lobi, sen de lobi iksin. Kanka egg var. İki kişinin önünde bekliyorum. Dın dın dın.
Tamam kanka.
C'ye basıp seni izliyorum kanka. Bir de sen o kadar lagırsın ki. 3 kanka. 3 2 1 bas. Kanka gökyüzüne gel. Geldi mi? Neredesin?
Kanka iki kişi diye ben gelmedim. Şimdi geliyorum aslında, bekle.
Oğlum niye söylemedin? Ya abi.
Bir de ayrıl ayrıl kanka.
Kanka ben bir dakika kanka, ben bekle kanka bir dakika hemen geliyorum. Sen beni iki kişinin önünde bekle. Hop geldim.
Uhu.
Ve birkaçsın sen?
2.
Ve lobi. Lobi 4'teyim, tamam, şimdi lobi 2'ye geliyoruz. Lobi 4 sen lobi. Aa, hacker var. Hacker vardı işte. Huhu. Kanka lobi 2'deyim. Geldim. Dın dırın dın dırın dın dın. C'ye bas ve beni görüntüle. Uhu. Ev. Ev ev. Ben şu an senin dibindeyim. Sen beni görüyor musun? Biliyorum hatta. Ben.
Alo.
Kanka şu an yayınımız. Kanka yani seni duyuyorum. Şu an yayınımız benim adamlarla kapıştığım zamanda.
Tamam kanka. Oğlum bunu belirtme.
3 3.
2 2 1.
Tamam. 3 1 go.
Ben
Mürekkep, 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 mürekkep.
geldim. Geldim.
Her mürekkep bakayım. Gelmedin oğlum sen mürekkep.
Geldim.
Heh, gelmişsin, tamam. Ops, kanka adamlar VIP ve adamların opsisi yok. Of, adamları kıracağım şimdi. Yalnız az önce adamları nasıl öldürdüm ama. Uf, çok iyi değil miydim? He?
Hayır.
Oğlum ben tek başıma bir takımı aldım. Tek başıma bir takımı aldım, düşün.
Aa, aşağı düştü.
Gördüm seni. Gördüm seni. <laughs> İlan.
Aa.
Kanka bayrak tarafı senin. Ay, kanka benimkini de aç. Benimkini hemen aç. Kanka. Sen al benimkini aç. Sen al benimkini aç. Veya ben alayım kanka direkt.
Ya Ege.
Ben kanka kendiminkini açmak için kullandım. Al bir tanesi de senin olsun, al. Gitsene. Ya anlamıyor ya. Oğlum kendiminkini açmak için seninkini aldım. Kanka direkt adamları kırmaya gidiyorum. Geliyor mu?
Hayır.
Ha? Oğlum niye? Niye? Ben adamları kıracağım abi ya. Bir dakika dur. 20 olsun, bir set dizip bir şey alıp gideceğim. 40 olsun. 40 olmasını bekliyorum. 40 40 40 40. Ya bıraksana. Ben de senden alırım.
Ya hayır, ben senden bir tane aldım. Pislik.
<laughs> Dur, adamlar gelişmeden hemen gitmem lazım. Bekle bir dakika. 34 35 go. 35 de yeter bana. Zaten alacak şeylerim de şurada. Hop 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 hop. Al şundan. Hop go. Hadi kanka. Geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor.
Adamlar fark etti kanka bizim geldiğimizi. Yanına kazma al. Yanına kazma al. Kanka yanına kazma alır mısın lütfen?
Aldım.
Gelince.
Çık gel, çık gel. İki kişi dalıyorlar bana. Hackerlar kanka, adamlar hacker, çok güzel. Hackerlara bulaştık.
Kanka ben onların base'inde pusuyorum. Bana bak, bana bak kanka. Onların base'e bak.
Bakayım.
Bak.
<laughs> Geliyorum kanka. Kaç kanka, gördüler seni galiba.
Aa! Aşağı düştü.
Gördüm gördüm. <laughs> Bize geliyorlar. Kanka bize geliyorlar, koş.
Kanka 3 dakika sonra yayını kapatıyorum ben.
Niye?
Oğlum yayın hata veriyor şu an. Gizli girmiş. İlgi kapla kanka.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Gel kardeş. Gel kardeş. Ne geleceği varsa geleceği var.
Çok güzel ışınlanıyorsun kanka.
Kanka ben gizli bir yere gidiyorum.
Nasıl ışınlan kanka? Kanka, kanka bana kazma lazım. Bana kazma at. Kazma. Kanka ben bir kazma alıyorum. Adamlar gelmiş. Haberimiz yok. Mükemmeliz ya. Mükemmeliz ya. O kadar mükemmeliz ki ya.
Öldürdüm kanka.
Adamı vur. Helal olsun be. Kanka yalnız adam kanka.
Geldi, biri daha geldi, kırıyor.
Şimdi senden
Kırdı.
ben nasıl ölüyorum? Hep bana yükleniyor, bana yükleniyor. Helal. Helal helal helal. Kanka gel, biz bu adamları bitireceğiz oğlum. Bitiriyor muyuz adamları? Yes. Kanka kendine bir kazma alıyorsun hemen. Hemen kazma al kanka kendine. Ben aldım kendime bir tane kazma. Koş kanka gel. Gel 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 gel. Çık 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 çık. Ben bu adamları kıracağım acı.
Ne oluyor ya?
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Bismillah yapayım. Bismillah taktik. Kanka çabuk gel. Ben bu adamları burada oyalıyorum. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Deniz. Deniz kaç kanka, kaç kanka, kaç kaç. Bu adamlarla uğraşılır mı uğraşılır? Hiç uğraşılmaz oğlum. Kanka kaç kaç ya, ben bu adamlarla uğraşmayacağım. Adamlar kanka, adamlar bize geliyor gene. Ben öleceğim büyük ihtimalle de. Ben de senin yanına geleyim ya. Kanka beni de al.
Hayır.
Beni de al.
Gelemezsin.
Beni de
Gelemezsin.
alın. Help me. Selam. Hayır hayır.
<laughs> Kanka intihar ederiz. İntihar ederiz bak. İntihar ederiz. İntihar ediyoruz.
Hayır. Yürü git, intihar edeceksin et. Benden uzak et.
Aa, kanka adam geldi.
Senin yüzünden işte. Senin yüzünden.
<laughs> Tamam ben yayını kapatıyorum.
Trolledi ya.
Hiç kimse izlememiş la. Yazık la bana.
Evet.
Neyse.
Kanka. Yayın.